Bakım için gelen cihazımızı açarken kasanın köşesi monitörümüze çarpıyor ve monitörümüz elimizde kalıyor. Görmüş olduğunuz cihazımız Kahramanmaraş'tan geldi ve cihazımızın asıl şikayeti yüksek ısı artı olarak da bakım istenmesi. Cihazı açtığımızda yoğun bir şekilde tütün kokusu bizleri karşılıyor. Aynı zamanda C S G O üzerinde doksan dereceleri geçen cihazımız iki yüz yirmi iki Watt'ta yüz dereceleri görüyor ve biz de cihazı komple bakıma alıyoruz. Bütün kasamızı söktükten sonra sigara lekeleri çıkmayacağı için solüsyonumuz ile dış kasamızı komple yıkamak zorunda kalacağız. İyice solüsyonu uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ardından da durulayıp kurutmaya alıyoruz. Tabii ki bu kurutmanın aşamaları var. Önce soğuk hava, daha sonrasında sıcak ve bekletme şeklinde alıyoruz. Temizlenmiş fan ile temizlenmemişin arasındaki farkı görüyorsunuz. Resmen sararmış durumda. Aynı şekilde ekran kartımızın da kozmetiği bu şekilde. Ekran kartı komple sökülüp termal bakımları yapıldı ve dış kozmetiğine de el attık. iki yüz kırk milimetreden üç yüz altmış milimetreye geçiyoruz ve soğutma yönümüzü güçlendirdikten hemen sonra cihazımızı hazır hale getiriyoruz. Videomuzun başında yüz derecede iki yüz yirmi iki wattları gören cihazımız şu anda doksan iki derecelerde iki yüz elli üç wattları görüyor. İlk alındığı güne dönen cihazımızı tekrardan Kahramanmaraş'a kargo yapıyoruz ve buna benzer videolarımız için bizi takip etmeyi unutmayın.